Herkese merhabalar. Bugün çatıya değmeye çalışacağız ama telefonu çok yukarı doğru böyle yapmam lazım. Benim salladığımı görmeyeceksiniz. Sadece yukarıdan şey göreceksiniz. Ayaklarımı göreceksiniz. De değip değmedim diye. Başlıyoruz. Orada kalın bak. Sakın gitmeyin.
Azize'nin kocasıyım.
Geleceğiz. Bir. Ben yukarıdayken sizi görebileceğim. Yap kız.
Yukarı görüyor.
Tamam gör.
Size gerek yok. Ben kullanırım.
Dünyanın en zor kelime.
Uf. Gel. Yuh. Ahında değdik. Ahında değdik. Ahında değdik. Ahında değdik.
Aşağıdakiler bizi kıskansınlar da.
Sus. <laughs> Her seferinde bunu diyorsun. Her video çekimimizde sonunda diyorsun. Şimdi video çekerken mi söylenir? Gidiyorum. Çekiyorum. Yapma yapma elleme.
Annemin telefonu mu?
Dur lan. Şurada bir tane kız gördüm de gel. Gel, korktum lan. Anne gel buraya, bir tane kız gördüm.
Nereye gidiyorsun?
Patatesi.
Onlar arkadan dedim ki onlar bende var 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 var. Onlar arkadan onlar arkadan dedim ki her şey bende var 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 var. Dedim ki her şey bende. Onlar arkadan dedim ki her şey bende var. Var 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 var. Ana. Onlar arkadan dedim ki her şey bende var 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 var. Herkese merhabalar. Bugün salıncaktayız. Abisini çok güzelim ve annesini satayım. <laughs> Biraz hızlanacağım. İkinci videoda daha çok fazla el bırakacağım. Bütün video boyunca galiba. Tabii bırakabilirsem. Geliyorum. Of, çekerim. Çekerim beni. Geliyor. <laughs> Nasıl atladım lan ben?
Esra.
Oha.
Esra.
Ha.
Ne gördün?